Edirne İl Genel Meclisi Üyesi Önder Cin, ayçiçeğinde fiyat konusunda belirsizlikler yaşandığını ve üreticinin kilosunu on bir liradan ayçiçeği sattığını ifade ederek, "Ben buradan Tarım Kredi'nin üst yöneticilerine, kooperatif yöneticilerine sesleniyorum. O klimalı deri koltuklu odalarınızdan çıkın, sahaya inin. Üreticilere sahip çıkın. Bu üretici on bir liraya ayçiçeği satıyor. Yazıktır, günahtır" dedi.
Evet, süt üreticisi altı aydan beri süt fiyatlarındaki düzelmeyi bekliyor. İşte artık düzelmeyi de bıraktık, süt fiyatlarına farkı da bıraktık. Süt üreticisi ne zaman para kazanacak? Arkadaşlar, süt olmazsa et olmaz. Bunun acısını biz gelecekte çok acı şekilde yaşayacağız. Bütün üreticiler dişi hayvanlarını kesime gönderiyor. Süt üreticisi zamı da geçti artık, bu yem fiyatlarına bir frenleme bekliyor. Onun yanında desteklemeler artık çok cüzi kaldı. yirmi kuruş desteklemeyle bu süt hayvancılığı olmaz, olamayacak. yedi buçuk lira süt fiyatı açıklandı. Şu an yedi bin üç yüz lira, yedi bin dört yüz liradan müstahsil kesiliyor. Vatandaşın eline geçen para yedi bin iki yüz lira. Bu şartlarda hangi, nasıl üretim yapılsın? Nasıl yapılacak? Süt üreticisini kendi kendine başını bıraksınlar. Devlet de artık bu işe müdahale edemiyorsa o da çekilsin bir kenara. Süt üreticisi zaten küçük hayvancı bu işi bırakıyor. Bu hayvanlar kolay yetiştirmiyor. Bunun altında elektrik var, mazot var, gübre var, yem var. Aklınıza ne gelirse o var. Ama bu girdi fiyatları frenlenmediği sürece bugün yarın sütü on bin lirada yapsak bir çözüm değil. Buna yirmi yıldan beri ülkeyi yöneten, tek başına yöneten iktidar bir türlü bir tarım politikası geliştiremedi. Hayvancılık politika-, politikası geliştiremedi ve insanlara bir güven veremedi. Veremiyordu. Bakın işte ayçiçek hasadı başladı. Ne oldu? Vatandaş ayçiçek biçmeye başladı. on iki liralardan kırk yağ şu an on bir liraya kadar düştü. Neden? Sektörün en büyük oyuncusu Trakya Birlik fiyat açıklayamıyor. Neden açıklayamıyor? Malumunuz hepiniz biliyorsunuz. Trakya Birlik hükümetten destek bekliyor. Fiyat açıklayacak. Onların dediği fiyatın üzerine çıkmasın diye baskı yapıyorlar. Tarım Kredi, Türkiye'nin en büyük çiftçi ailesiyiz diyor. Ya Tarım Kredi bugün benim kendi bölgemde Süloğlu'nda borç karşılığı ay-, ayçiçeği alamıyor ya. Alamıyor üreticiden. Ondan sonra gidecek piyasadan on beş liraya alacak. Bugün üreticiden on iki liraya on üç liraya almadığı ayçiçeğini. Tarım Kredi geçen yıl ayçiçeği aldı az da olsa Trakya Birlik ne yaparsa biz de aynısını uygulayacağız dedi. Ya Trakya Birlik bin yüz lira az da olsa bir fark verdi. Tarım Kredi bin yüz lira farkı dahi ödeme, ödeyemedi. Ben buradan Tarım Kredi'nin üst yöneticilerine, kooperatif yöneticilerine sesleniyorum. Bölge müdürüne sesleniyorum, bölge yöneticilerine sesleniyorum. O klimalı odalarınızdan çıkın, o deri koltuklu odalarınızdan çıkın. Üreticinin yanına sahaya inin. Üreticinin sorunlarıyla uğraşın. Mevki, makam peşinde koşmayı bırakın artık. Bu üreticine sahip çıkın. Bu üretici on bir liraya ayçiçek satıyor ya. Yazıktır, günahtır. Girdilere bir bakın. yirmi yedi lira mazot, gübre almış başını gidiyor. Vatandaşa devlet olarak ne dediniz? Ekin bir karış ekilmedik yeriniz kalmasın dediniz. Vatandaş ekti, çiftçi ekti. Ama ne oldu? Ne oldu?